Başladı.
Ha, bu şimdi bak Eymen şöyle yapacaksın tamam mı?
Oğlum şimdi çek.
Şöyle, Eymen bak sakın Evet böyle.
Kardeşim bak şimdi bak ben sana öğreteyim mi? Buradan dönüyoruz. Bak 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 bu dönüş çok önemli.
Oğlum çok malım osuruk dediğim için çok pişmanım ya.
Bu dönüş çok önemli. Bu dönüş yaptıktan sonra
Bir de arkadaşlar siz beni bazen benim bıyığım yamukken uyarmıyorsunuz. Ben ortalıkta öyle bıyığım yamuk yamuk dolaşıyorum ya. Bir daha söyleyin bıyığım yamukken.
o şey. Buradan dönüyoruz.
Drift kralı ya. Need for Speed Drift misin be?
Tabii. Mesela şurada hızlı gidiyorum, tamam mı?
Oğlum hızlı dönme la.
Bak bu şurada durmam lazım.
Oğlum araba devrilir bak ha. Hissetmezsin devrilir oğlum.
Oo bak bak bak. Burada durduk. Hop çektim.
üç iki. Bak gaza daha çok bas. bir sıfır.
Araba biraz gazı yiyince debriyajdan iyice bırak.
Bak gaza daha fazla basarsan güzel olabilir bak.
Tamam.
Debriyajdan zaten yavaş çekiyorsun, onda sorun yok.
Onu hep ayarlamaya... Eyvallah.
Eymen sana bir tane Şahin alın.
Harbi lan Şahin benim arabam.
Öğrene, öğrenene kadar.
Vitesi de şöyle açacağım.
Asfaltları şey yapalım.
Asfaltları var ya, eritirim.
Ağlatalım asfalt. Ah kırmızı. Ah.
Aman aman aman. Say.
Ay, tamam. Gaza çok bas bu sefer, tamam ama bağırtmasın.
Tamam.
Dur bas bakayım mesela.
üç iki birde üç iki bir.
Gaza.
Nasıl basacaksın?
Oğlum şu an yapmam. Sen ışık say.
Şu an yap. Aynen şimdi dur dur çekme çek.
Lan ne diyorsun İslam?
Boştu ya araba.
Hı?
Bir anı frene koy, gaza bas.
Boştayken niye basayım gaza?
Arabanın bağırmasını öğreneceksin. Ne kadar basacağını yani. Biraz sonra ne kadar basacağını öğrenmek için sordum. Mesela kalkarken
Mesela bak ben ş-
evet bak. Şöyle böyle iyi gibi kalkarken.
iki bin beş yüz devir iyidir.
Tamam tamam. Ben ayarlarım onu İslam.
Sonuna kadar basıp debriyajdan çekersen direkt şöyle kayarak kalkar araba. Herhalde yani ben hiç yapmadım da öyle öyle olduğunu tahmin ediyorum. <laughs> Film, filmlerden gördüğüm kadarıyla.
Yok İslam o.
Gazdan çekmiyor ama çok yavaşlıyorsun sürekli sen araba kalktıktan sonra.
Onu.
Eymen bir de bak vites artarken araba iki bin beş yüz devire falan gelince öyle arttır.
Oğlum ona mı bakacağım kenardan şimdi şöyle.
Bunun sesinden de ya da şeyden ayarlayacaksın.
Şimdi ona bakıp kaza mı yapayım galiba Allah. Ben tam.
Oğlum önünde işte.
Oğlum önümde de öyle o.
Ama istop edebilir araba yani çok yavaş giderken vites atarsın.
Videoda son yirmi saniye.
Niye lan? Niye söyleyeyim?
on dokuz, on sekiz. Hadi drift yap son yirmi saniyenin hatırına. Ah evet. Bak bu sefer daha çok bas gaza.
Oğlum ne biçim sırıyorsun lan?
Tamam mı? Şimdi üçten geriye sayacağım. Şimdi değil de biraz daha.
La İslam bilgisayarın fanı çalışıyor.
İslam say.
Ha, ne dedin?
<laughs> Bilgisayarın fanı.